Arkadaşlar şuna baksanıza, istediğim videoyu burada açabiliyorum ve kendi videolarımı resmen sinema salonunda izleyebiliyorum. Bakın şimdi şunu açayım mesela. Haydi bakalım açıl. İşte bakın açılıyor. Çok güzel değil mi arkadaşlar? İstediğim videomu buradan açabiliyorum. Bence çok güzel. Video açılırken arkadaşlar siz de şu anda kanalımıza abone olup videoya da like atabilirsiniz. Videolarımızı ne kadar çok beğenirseniz bu tür videolar o kadar fazla gelir arkadaşlar. O yüzden like'larınızı lütfen eksik etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu başlatalım. Fakir merhaba, yanıma gelmek ister misin? Hı? Ne oluyor lan, bu benimle mi konuşuyor? Bana mı diyorsun? Evet fakir, sana diyorum, kime diyeceğim başka? Haydi fakir yanıma gel. Burası çok eğlenceli. Haydi gel yanıma. İyi de nasıl geleceğim oraya? Oraya gelemem ki. Allah Allah ya, benimle konuşuyor bu. Oraya gelemem ki, nasıl geleceğim? Gelecek misin fakir yanıma? Haydi gel. Bak seni burada bekliyorum. Beraber burada çok eğleneceğiz. Ulan nasıl geleceğim diyorum. Söylüyorum sana nasıl geleceğim. Cevap ver haydi. Benimle mi konuşuyorsun? Fakir, tek yapman gereken koşarak buranın içine girmek. Bu kadar basit. Haydi fakir gel, bekliyorum seni. Tamam. Tamam. Bekle. Koşarak oranın içine girmem lazımmış. Arkadaşlar bu işe yarar mı bilmiyorum ama fakir beni çağırıyor. İşte oradaki fakir beni çağırıyor. Deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar sizce işe yarar mı? Bilmiyorum, ben hiç sanmıyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Koşarak şuranın içine girmeye çalışayım. Haydi bakalım. Bir, iki, üç. Ha! Haydi zıpla. Ne oluyor lan? Olamaz. Olamaz, girdim içeri. Burası neresi böyle? Çok korkunç gözüküyor. Çıkartın beni buradan. Nasıl çıkacağım? Yukarıdaki fakir. Lütfen cevap ver kardeşim. Nasıl çıkacağım? Lütfen bir şey söyle. Yardım edin. Kimse yok mu? Burada kaldım. Açın şurayı. <laughs> Ulan ben neden girdim ki buraya? Neden girdim? Çok korkunç burası. Arkadaşlar yardım edin. Nasıl çıkacağım ben buradan? Lütfen yardım edin.
Arda, fakir nerede? Fakiri göremedim etrafta. Sen biliyor musun nerede olduğunu?
Evet zengin amca biliyorum. Ee, sinemaya gitti, film izleyecekti.
Tek başına gitti yani. Tek başına film mi izleyecekmiş?
Evet zengin amca vallahi bana öyle dedi. Tek başıma film izleyeceğim dedi. Şu anda sinemadadır.
Tamam Arda, tamam. Allah Allah ya. Arkadaşlar görüyor musunuz şu fakiri? Tek başına sinemaya gidiyor, bize haber bile vermiyor. Her neyse ben şimdi sinemaya gideyim de bakayım ne filmi izliyormuş, beraber izleriz artık. Çabuk çabuk çabuk. Acaba fakir ne filmi izliyor ya? Çok merak ettim şimdi. Şimdi gidip görürüm zaten. Ulan fakir, ulan fakir sen ne çakalsın ha. Tek başına film izliyor, bizi çağırmıyor bile arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her neyse şimdi gideceğim zaten fakiri orada bulacağım. Sonra ben ona hesap sorarım.
Yalvarırım çıkartın beni buradan lütfen, çok korkuyorum. Resmen YouTube'dayım şu anda ya. Dur dur kendime abone olayım en iyisi. Aynen öyle. Şuraya bas.
Ulan çıkartın beni burada, ben burada ne yapacağım? Öf ya, çok korkuyorum. Arkadaşlar yardım edin lütfen. Burada kalmak istemiyorum. Zengin abi beni duyuyor musun zengin? Lütfen abi ses ver ya, bir şey söyle. Lütfen. Bu videodaki fakiri dinlemeseydim keşke. Onun yüzünden burada kaldım. Dur dur. Bu durumu değerlendirebilirim. Dur en iyisi kendi videoma like atayım ya. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Burada yardım isteyeceğime kendi videolarımı beğeneyim ve like atayım. Çok mantıklı. Haydi bakalım. Şuraya tıkla. Hı? Olamaz. Yardım edin lütfen.
Evet, geldim sinema salonuna. Fakir kardeşim, fakir. İçeriden sinemanın sesleri de gelmiyor. Allah Allah ya. Fakir kardeşim burada mısın? Fakir.
Fakir merhaba, yanıma gelmek ister misin?
İyi de nerede bu? Ha? Bu da ne? Bu ne ya böyle? Fakir bunu mu izliyorsun kardeşim? Neredesin?
Evet fakir, sana diyorum.
Sustur ya şunu, saçma sapan bir video. Allah Allah, fakir de yok etrafta. Bunu da açık bırakıp gitmiş. Her neyse, ben en iyisi başka bir şey açayım. Fakir kardeşim neredesin ya, ses ver. Fakir. Yok ya yok, buralarda değil. Ama Arda sinema salonunda olduğunu söylemişti bana. İyi de nerede bu? Her neyse ya, neredeyse nerede. Ben oturayım da şu videoyu izleyeyim. Çok eğlenceli duruyor. Haydi bakalım. Işıkları da kapatalım. Evet, çok güzel.
Zengin abi yardım et lütfen.
Ne oluyor lan? Bu ses videodan mı geliyor? Yo, daha videoyu başlatmadım işte.
Zengin abi yalvarırım yardım et. Lütfen burada kaldım, yalvarırım yardım et abi.
Fakir kardeşim ne oluyor? Neredesin fakir? Benimle mi konuşuyorsun fakir?
Evet abi seninle konuşuyorum. Lütfen yardım et. YouTube'un içinde sıkıştım kaldım. Zengin beni buradan çıkartman lazım. Lütfen yalvarırım. Zengin burada çok korkuyorum abi. Değişik değişik yaratıklar var burada.
Fakir kardeşim sakin ol. Nasıl geleceğim ben oraya? Fakir sen şu anda resmen sinemanın içine girmişsin. YouTube'un içine girmişsin. Benimle konuşuyorsun. Neredesin fakir? Göremiyorum ben seni. Sen neredesin şu anda?
Zengin abi buradayım. Kayboldum bir yerlere. Şu anda neredeyim ben tam olarak bilmiyorum. Lütfen abi az önceki sayfaya geri dön, yalvarırım.
Fakir iyi de o sayfayı ben şimdi nereden bulacağım? Geri dönemem ki. Öf ya öf ya. Ben şimdi az önceki sayfaya nereden geri döneceğim? Fakir kardeşim lütfen bir şey söyle. Neredesin? İşte fakirin sesi de gelmiyor artık. Nerede bu, nerede? Dur, Minecraft Parodileri kanalına girelim. Evet. Az önceki sayfaya nasıl geri dönebilirim ki? O video burada da gözükmüyor. Zaten videonun ismi de değişikti. Öf ya, şimdi o videoyu ben buradan nasıl bulacağım? Dur şuradan azıcık aşağıya ineyim. Belki bulabilirim. Evet. Hepsini göster.
O videoyu böyle sırayla arayacağım herhalde burada. Fakiri o videonun içinden çıkartmam lazım. Arkadaşlar fakir resmen bir videonun içinde hapsoldu. Onu buradan nasıl çıkartacağım ben? Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Şöyle azıcık daha aşağı in. Bakalım bakalım bakalım. Yok, gözükmüyor burada da. Nerede bu ya? Ne yapacağım ben şimdi? Dur en iyisi gideyim ben Miray'a, Arda'ya falan haber vereyim. Onların da bilmeye hakkı var. Çabuk çabuk çabuk. Fakir resmen YouTube'un içinde hapsoldu. Bu nasıl olabiliyor ya? Nasıl olabiliyor? Her neyse hemen Miray ve Arda'ya haber vereyim de onlarla birlikte bir şey düşünürüz artık. Aklımdan da hiçbir şey geçmiyor ki. Ne yapabiliriz ki bu durumda? İlk defa böyle bir şey başımıza geliyor.
Öf ya, buradan çıkmanın bir yolu yok galiba. Ne yapacağım ben şimdi burada, ne yapacağım? Buralarda da hiç eğlenceli şeyler yok ki. Dümdüz bir yer burası. Çok korkuyorum burada, çok korkuyorum. Zengin de gitti. Zengin abi çıkart beni buradan. Yalvarırım çıkart beni buradan. <laughs> Ben nasıl girdim? Nasıl çıkacağım? O fakir beni kandırdı. O pis fakir beni kandırdı. Aslında o kötü bir videoydu. Fakir beni buraya çağırdı ve ben de içine girdim işte. YouTube'dayım şu anda. Ama burası bomboş bir yer. Ne yapacağım hakkında da en ufak fikrim yok. Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağım?
Arda! Miray! Arda, Miray! Arda bir şey diyeceğim.
Ne oluyor zengin amca, bir şey mi oldu? Babam nerede?
Ya Arda, ben de onu diyeceğim işte. Çabuk anneni çağır, çabuk. Miray'la konuşmam lazım.
Zengin amca ne oldu ya, yoksa babama bir şey mi oldu?
Ya Arda çabuk anneni çağır, onunla konuşmam lazım.
Tamam zengin amca, hemen çağırıyorum.
Miray sonunda geldin. Kötü bir durum var Miray.
Ne oluyor zengin?
Miray, fakir sinema salonuna gitmiş diye film izliyordu.
Eee ne olmuş? Bu mu kötü durum?
Hayır ya. Bak şimdi, şimdi sana söyleyeceklerimi belki inanmayacaksın ama fakir resmen YouTube'un içine girmiş. Şu anda fakir YouTube'da ve benden yardım istiyor.
Ne diyorsun zengin? Ne saçmalıyorsun ya? YouTube'un içine nasıl girsin?
Ya ciddiyim ya. Fakir resmen YouTube'un içinde şu anda. Oralardan sesi geliyor. Fakiri kurtarmamız lazım.
Zengin amca dediklerinden hiçbir şey anlamadım valla.
Ya gözünüzle görünce anlarsınız. Gelin çabuk benimle, haydi gelin. Fakir kayboldu, nerede olduğunu bilmiyorum yani. Televizyondan, yani o sinema ekranından sesi geliyor fakirin. Bu kadar basit.
Anneciğim zengin amcam kafayı mı yedi?
Evet oğlum, galiba kafayı yedi.
Ya bakın, gelin benimle, haydi gelin. Şimdi her şeyi daha iyi anlayacaksınız. Kim kafayı yemiş o zaman görürsünüz. Takip edin beni. Çabuk sinema salonuna gidiyoruz. Fakirin resmen sinema salonundan sesi geliyor. Ama fakiri bulamıyorum. Fakir büyük ihtimal YouTube'un içine girdi. Evet, başka bir çare ya da başka bir şey aklıma gelmiyor. Büyük ihtimal fakir şu anda YouTube'un içinde geziniyor. Ah benim canım kardeşim. Kim bilir YouTube'da ona ne işkenceler yapıyorlardır. Videolarını izletmiyorlardır, like atmıyorlardır, bir sürü işkence yapıyorlardır. Çabuk çabuk gelin. İşte sinema salonuna geldik. Şimdi fakirin sesini duyunca anlayacaksınız beni, göreceksiniz bakalım. Evet. Hemen şöyle gidelim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İşte bakın, fakirin sesi geliyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dev gök atabilirsiniz.
İyi de zengin, o videodan geliyor baksana.
Eğer ki bunları yaparsanız bu tabloda çıkmış olursunuz arkadaşlar.
Evet doğru. Şunu durdur. Tamamdır. Fakir kardeşim, burada mısın? Ses ver fakir. Neredesin fakir? Ses ver. Burada mısın?
Zengin abi buradayım. Çıkartın beni buradan, yalvarırım. Burada zor durumdayım lütfen.
Ne oluyor ya? Fakirin sesi gerçekten oradan geliyor.
Demiştim size. Fakir kardeşim, şu anda hangi videodasın? Girelim o videoya. Haydi fakir söyle.
Zengin abi dur videonun ismine bakayım. Hemen söyleyeceğim.
Tamam fakir, videonun ismini söyle. Daha sonra biz de hemen senin yanına geliriz. Seni kurtarırız, merak etme.
Tamamdır abi. Videonun adı Fakir Tuzağa Düşüyor. Haydi çabuk o videoyu bul zengin.
Fakir tuzağa düşüyor. İşte, işte buldum burada. Tamamdır, şu videoyu açalım hemen. Çabuk çabuk çabuk. Şu videoyu açalım. Fakir tuzağa düşüyor. Fakir bu videonun içinde hapsolmuş.
Tamam zengin amca, haydi aç bakayım.
Tamam tamam açıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu açtım. Bakalım. Fakir, neredesin? Videoda göremiyorum seni. Fakir neredesin? Yoksun buralarda. Fakir. Yok arkadaşlar ya, nerede bu? Gözükmüyor.
Zengin, belki de videoyu açınca fakir başka bir videoya ışınlanmıştır.
Ya sanmıyorum sanmıyorum. Fakir kardeşim haydi gel, neredesin?
İşte buradayım zengin. Zengin lütfen kurtarın abi beni buradan. Çok korkuyorum.
Fakir kardeşim sen oraya nasıl girdin? Ne yapıyorsun fakir orada ya? Resmen videonun içindesin şu anda, farkında mısın?
Evet abi farkındayım. Zengin buradan çıkartın beni.
Fakir nasıl girdin sen oraya, nasıl? Öf ya. Fakir var ya, şu ana kadar başımıza gelmeyen her şey senin sayende başımıza geldi kardeşim. Resmen YouTube'un içindesin ya şu anda.
Evet abi biliyorum. Ve çok pişmanım. Keşke buradan çıkabilsem.
Tamam kardeşim merak etme, çıkartacağım seni oradan.
Olamaz.
Ne oluyor lan? Fakir gitti. Fakir neredesin kardeşim? Fakir kardeşim neredesin?
Zengin, belki de YouTube'da değişik videolara ışınlanmıştır.
Evet doğru. Kim bilir hangi videoya ışınlandı. Minecraft Parodileri kanalında nereden baksan bin beş yüz tane video var. Şimdi biz bu bin beş yüz videonun arasından fakiri nasıl bulacağız? Kim bilir hangi sayfada? Fakir kardeşim hangi sayfadasın? Lütfen bir şey söyle. Tek tek videoları mı gezeceğiz ya biz? Öf ya öf ya. Tek tek videoları gezmekten başka şansımız yok galiba. Şuradan aşağı in. Evet. Tüm videolara bakalım. Tek tek videoları gezelim. Başka şansımız yok çünkü. Fakir sesimi duyuyor musun?
Zengin abi yalvarırım kurtarın beni buradan. Çıkartın beni buradan. YouTube'un içinde kaldım resmen. Beni buradan çıkartmanız lazım. Olamaz.
Fakir kardeşim, olamaz fakir, beni duyuyor musun? Lütfen kardeşim bir şey söyle.
Zengin ne yapacağız? Zengin, fakir Nereye gitti bilmiyorum bile.
Merak etme Miray, aklıma bir şey geldi. Selena'yı çağırabiliriz. Selena bize yardım edebilir, evet. Arkadaşlar siz ne dersiniz? Sizce Selena fakiri YouTube'un içinden kurtarabilir mi? Resmen fakir şu anda YouTube'un içinde. Şimdi Selena'yı üç kişi çağıracağız. Barbie, Miray ve ben el ele tutuşup Selena'yı çağıracağız arkadaşlar.
Evet haydi çağıralım. El ele tutuşalım hemen.
Tamamdır, çok güzel. Şurada hemen el ele tutuşalım. Haydi başlıyorum. S.
Le, no, Selena, Selena.
Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selam merhaba, ne oldu yine? Kötü bir durum mu var?
Selena hoş geldin kardeşim fakir. YouTube'un içinde kaldı. Vallahi nasıl oldu bilmiyoruz ama şu anda YouTube'un içinde, onu kurtarman lazım.
Evet Selena, lütfen kurtar onu. Kocam fakir. Lütfen onu şu anda YouTube'un içinden çıkart. Yalvarırım, senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Selena fakiri YouTube'un içinden çıkartabilir misin? Şu anda YouTube'un içinde.
Tamam tamam sakin olun. Şimdi bu olay nasıl oldu en baştan anlatın bana. Haydi bakalım.
Ya aslında bakarsan nasıl oldu bilmiyoruz çünkü biz burada değildik. Biz geldiğimizde fakir YouTube'un içine girmişti. Fakiri resmen bu arkamda görmüş olduğun dev ekranın içinde gördük. YouTube'un içindeydi yani. Kim bilir şu anda hangi videoda nerede esir kaldı bilmiyoruz ya. Kurtar onu lütfen.
Tamam merak etmeyin, elimden geleni yapacağım. Ama ilk önce gidip Yüce Onos'la konuşmam lazım. Yani şu anda elimden tek gelen bu. Yüce Onos eğer ki bana herhangi bir bilgi verirse bu konuda ne yapmam gerektiğine dair ben de fakiri kurtarabilirim. Bekleyin burada, tamam mı? Ben Yüce Onos'la konuşmaya gidiyorum.
Tamam Selena, senden haber bekliyoruz. Teşekkürler.
Hemen geri döneceğim.
Evet, Selena gitti. Yüce Onos diye birisi varmış, ondan bilgi alacakmış. Ya fakiri çıkartmamız lazım bu ekranın içinden ya. Resmen YouTube'un içinde kaldı. Arkadaşlar nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama bir yolunu bulacağız aslında. Yani Selena bize yardım ettiğine göre illaki bir yolu vardır.
Aynen öyle. Mutlaka kurtaracağız ya fakiri.
Her neyse. Bari Selena gelene kadar biz de şurada vakit geçirelim. Mesela şöyle bir videoyu açalım. Tıkla şuna. Evet, bu videoyu izleyebiliriz. Nasıl, güzel değil mi?
Ya zengin vallahi hiç video izleyecek halim yok. Kapat lütfen.
Ya ne yapalım, benim de canım sıkılıyor evde. İzleyelim, bir şey olmaz ya. Birazcık izlemekten zarar gelmez.
Evet Yüce Onos'un yanına geldim. Hemen onunla konuşmam lazım ama. Yüce Onos, Yüce Onos uyanın lütfen. Yüce Onos, Yüce Onos uyuyor ya. Hı? Ne oluyor ya? Öf öf, leş gibi Koktu.
Oh, rahatladım be.
Yüce Onos, ne yapıyorsunuz ya?
He, ne oluyor? Selena? Aa, kusura bakma Selena ya. Ama senin ne işin var burada?
Yüce Onos, sizden yardım istemeye geldim ama siz de maşallah pafur pafur osuruyorsunuz.
Ya Selena, ne yapayım? İçimde mi kalsın? İçimde mi tutayım? Her neyse, ne oldu Selena, söyle bakalım.
Yüce Onos, yardımınıza ihtiyacım var.
Ne oldu Selena, söyle.
Ama şurasını birazcık havalandırsaydık ya.
Ya burada cam yok, söyle haydi.
Tamam Yüce Onos. Fakir. Benim yardım ettiğim insanlar var biliyorsunuz. Fakirin başı beladaymış. YouTube'un içine girmiş.
YouTube'un içine mi girmiş?
Evet, onu kurtarmam lazım.
Tamam o zaman Selena. Ben sana bir güç veriyorum şimdi. Bu güç sayesinde fakiri YouTube'un içinden çıkartabilirsin.
Tamamdır Yüce Onos. Bekliyorum.
Hazır ol, gücü yolluyorum sana.
Yollayın.
Hı? Hı.
Ne yapıyorsunuz Yüce Onos? Böyle mi yollayacaksınız? Sihir yapmayacak mısınız?
Bekle bekle, geliyor. Güç geliyor. Hı? Aa, aa, tamam işte bu. Güç geldi Selena.
Ya Yüce Onos, ne yapıyorsunuz ya? Ayıp değil mi?
Selena, Selena, güç yolladım sana. Fakir artık YouTube'un içinden çıkartabilirsin.
Ciddi misiniz?
Evet Selena, ciddiyim tabi. Git dene. Fakiri YouTube'un içinden kurtar.
Vallahi leş gibi kokuttunuz Yüce Onos. Her neyse gidiyorum ben. Haydi görüşürüz.
Evet, bu video bitti. Buradan başka hangi videoyu açsam acaba? Şu video güzele benziyor. Ya da boş ver ya, yeter bu kadar. Bayağı bir video izledik.
Evet zengin, bence de yeter. Bu Selena nerede kaldı ya?
Gelir az sonra gelir, merak etmeyin. Az sonra burada olur bence. Sonuçta bu Selena bizi yarı yolda bırakacak değil.
Doğru doğru ama ne bileyim işte. İnsan şüpheleniyor.
Her neyse bekleyelim ya biraz daha. Az sonra gelir. Arkadaşlar sizce fakiri bu YouTube'un içinden kurtarabilecek miyiz? Ben hiç sanmıyorum ama birazcık zor yani. Resmen fakir YouTube'un içine girdi ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Çok saçma değil mi? Arkamdaki televizyonun içine nasıl girmeyi başardı? Hiçbir fikrim yok doğrusu. Bu dev ekranın içine girdi. Kim bilir şu anda hangi videonun içine hapsoldu bilmiyoruz. Her neyse haydi Selena gel lütfen ya artık gel. Nerede kaldın?
Selam kızlar, ben geldim.
Ha Selena hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Sonunda geldin ya. Ne oldu, fakiri kurtarabilecek misin şimdi? YouTube'un içinden lütfen çıkart fakiri ya.
Merak etmeyin, ben o işi çözdüm. Yüce Onos bana özel bir güç verdi şimdi. Tabii özel gücü verme yöntemi birazcık değişikti ama her neyse şimdi oraları karıştırmayalım. Şimdi ben bu özel gücümü kullanarak fakiri oradan çıkartacağım. Hazır mısınız? Bakalım özel gücüm gerçekten işe yarayacak mı? Vallahi bilmiyorum ama Yüce Onos yarar, işe yarar dedi. Haydi bakalım deneyelim. Evet, elimi havaya kaldırdım ve fakir şu dev ekranın içinden hapsolduğu yerden kurtulsun.
He? Şimdi işe yarayacak mı yani? Bu da ne? Vay canına! Bu ne böyle? Gözlerimi alıyor.
Oraya bakma. Sakın bakma. Fakir şimdi oranın içinden çıkacak.
Ne? Buradan mı çıkacak? Çok güzel ama bu. Gözlerimi alıyor. Vay be.
Bakma diyorum sana, bakma. Sakın bakma oraya. Eğer ki bakarsan sen de içinde hapsolabilirsin.
Tamam tamam bakmayacağım. Bakmamaya çalışayım. Hadi fakir hadi gel lütfen ya. Fakir nerede kaldı, hala gelmiyor.
Birazcık zaman alabilir. Beklemekten başka şansımız yok. Ben elimden geleni yaptım. Yüce Onos'tan bir güç aldım ve bu gücü kullandım. Başka çaremiz yok. Beklememiz lazım.
Tamam o zaman bekleyelim biraz daha. Sakın siz de oraya bakmayın, tamam mı, sakın. Yoksa gözümüzü alabilir orası ve biz de içinde hapsolabiliriz. Sakın bakmayın.
Olamaz. Olamaz. Neredeydim ben ya? Zengin abi. Sonunda kurtuldum. Bu ne böyle?
Fakir kardeşim, oh be. Fakir sonunda çıktın.
Aşkım Miray. Miray aşkım sonunda çıktım oradan. YouTube'un içinde hapsolmuştum.
Ya fakir, senin ne işin var YouTube'un içinde ya? Hiç mi düşünmüyorsun? Neden giriyorsun oraya?
Merak etmeyin, bir daha asla girmem, asla. Hatta şurayı kıralım ya. Kır şunu kır. Git, bir daha istemiyorum böyle bir şey. Tamam. Burada sadece sinema izleriz artık. Ne YouTube'un içine girerim ne de başka bir şey yaparım. Beni siz mi kurtardınız?
Fakir aslında seni Selena kurtardı. Selena'ya teşekkür etsen hiç fena olmaz.
Selena Hanım gerçekten sağ olun. Teşekkür ederim. Beni YouTube'un içinden kurtardınız. Vallahi orası çok garip bir ortamdı. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Önemli değil Fakir Bey. Sizi kurtarmak benim için bir şerefti. Her neyse fakir, ben artık gidiyorum. Sizi de kurtardığımıza göre başka bir iş kalmadı galiba.
Tamam sağ olun. Gidebilirsiniz. Evet. Sizi istediğimiz zaman çağırabilir miyiz?
Evet, çağırabilirsiniz. Üç kişi el ele tutunup S L N A demeniz yeterli.
Tamamdır, sağ olun. Haydi görüşürüz. Evet, Selena da gitti. Oh be, beni de vallahi kurtardınız şu dev ekranın içinden. Çok sağ olun.
Fakir bir daha öyle bir şey yapma kardeşim, tamam mı? Vallahi o kadar çok endişelendik ki son çaremiz de Selena'yı çağırmak oldu. Vallahi iyi ki Selena yardım etti bize, yoksa seni asla oradan çıkaramazdık.
Evet abi.
Peki fakir, sen şuranın içine nasıl girdin söyle bakayım.
Zengin abi koştum koştum. Birden böyle içine balıklama atladım.
Tekrar yapma da. Vallahi korktum, tekrar gireceksin sandım.
Yok abi yok. Kırdım burasını baksana. Sinema izleyeceğimiz zaman buraya koyarım blok. Olur biter.
Tamam kardeşim, çok iyi yaptın. Her neyse, haydi artık eve gidelim. Bu belayı da atlattık. Başımıza her türlü bela geliyor ama nasıl yapıyorsak hepsini de atlatıyoruz.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.